43 ila 44-45 yaş şartıyla 1999 ila 2009 arası SGK'lılara ikinci EYT fırsatı. EYT'yi kaçıran milyonlarca kişi için yeni sistem yolda. Son dönemlerde kısmi emeklilik olarak da adlandırılan kademeli emeklilik sistemi büyük bir heyecanla bekleniyor. Özellikle EYT'de kapsam dışı kalan milyonlarca kişi bu yasanın bir an önce hayata geçmesini ve erken emekli olmayı bekliyor. Kademeli emeklilik sistemi modelinde kimler erken emekli olabilecek sorusunun yanıtı da merak ediliyor. SSK ve Bağ-Kur'lu çalışanlar yeni düzenlemenin detaylarını araştırırken ilk ipuçları da gelmeye başladı. Peki kademeli emeklilik kapsamı ne olacak? Kimler erken emekli olabilir? SSK ve Bağ-Kurulu çalışan milyonlarca kişi son dönemlerde kademeli emeklilik düzenlemesini yakından takip ediyor. Kademeli emekliliğin çıkması durumunda çok sayıda vatandaşın erken emeklilik hakkına sahip olması bekleniyor. Peki kademeli emeklilik ne zaman çıkacak? Kademeli emeklilik tövbe yasada var mı, kimleri kapsayacak? Kısmi emeklilik düzenlemesi ile ilgili son dakika detayları haberimizde. Kademeli emeklilikte yaş şartı belli oldu. Uzun zamandan beri beklenen kademeli emeklilik düzenlemesi sigorta başlangıç tarihi 1999 ile 2008 yılları arasında olanları kapsayacak. Yani EYT'yi kıl payı kaçıranlar bu sisteme dahil olacak. Özellikle emeklilik için prim gün sayısını ve yıl süresini dolduranlar bu düzenleme ile birlikte daha erken yaşta emekli olma şansına sahip olacak. Kademeli emeklilik düzenlemesinde kadınlar için öngörülen yaş sınırı 43 olurken erkekler için ise 45 yaş gündemde. Kademeli emeklilik torba yasada var mı? Çalışanların kısmi emeklilik olarak da adlandırdığı kademeli emeklilik düzenlemesinde beklenti devam ediyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından son günlerde yapılan açıklamalarda düzenlemenin Nisan ayı gibi yürürlüğe girmesi yönünde oldu. Peki kademeli emeklilik düzenlemesi torba yasa içine girdi mi? Henüz kademeli emeklilik yasası torba yasa içinde bulunmuyor. O sebeple çalışanlar bir süre daha kademeli emeklilik düzenlemesini bekleyecek gibi görünüyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'dan önemli açıklama. Sosyal güvenlikle ilgili önemli çalışmaların olduğunu belirten Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz kademeli emeklilik düzenlemesi konusunda net bir açıklama yapmadı. Bu açıklamalarla birlikte sosyal güvenlik reformların yolda olduğu anlaşılırken henüz hangi konularda yeni düzenlemeler olacağı ise belirtilmedi. Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da geçtiğimiz aylarda emeklilik sisteminde sil baştan bir reform yapılacağını söylemişti. O nedenle ikinci EYT gibi milyonlarca kişiye erken emeklilik hakkı sunacak kademeli emeklilik heyecanla bekleniyor. Seçim sonrasında bu konuda da net bir açıklama yapılacağı düşünülüyor.